İstanbul Suadiye sahil yolunda bir grup seyir halindeki aracın önünü kesti. Çevredekiler ne olduğunu anlayamadan zanlılar durdurdukları araçtaki üç kişiyi daha aşağı inmelerine fırsat vermeden yumrukluya yumrukluya dövdüler.
Seyir halindeki aracın önünü kestiler, otomobillerinden inerek durdurdukları araçtaki üç kişiyi yumrukla darp ettiler. Olay gece saatlerinde İstanbul Kadıköy Suadiye sahil yolunda meydana geldi. İddiaya göre trafikte otomobilleriyle ilerleyen bir grup bilinmeyen bir nedenle seyir halindeki bir aracın önünü kesti. Diğer sürücülere aldırmadan yolun bir şeridini trafiğe kapatan grup araçtan inip durdurdukları arabadaki üç kişiyle tartışmaya başladı, ardından da yumruklu saldırıya geçtiler. Çevredekiler araya girip tarafları sakinleştirmeye çalıştı. Kavga araç içindekileri darp eden şüphelilerin otomobille olay yerinden uzaklaşmasıyla sonlandı.